Ödüm kopuyor. Niye? Niye? Ölümden korkmayan var mı? İki kişi tek korkmaz ölümden. Bir deliler korkmaz, aklı yok çünkü. Bir de veliler korkmaz. Ölümün arkasını gördüğü için korkmuyor. Biz titreriz. Niye? Çünkü bilmiyoruz. İnsanoğlu bilmediğinden korkar. Biz ölüm hakkında sadece bize anlatılanları biliyoruz. Kendimiz bizzat ölümü bir kere yaşayacağız. Önceden hiçbir deneyimimiz yok. Bir kere başımıza gelecek ve fert fert herkes bunu yaşayacak. Necip Fazıl rahmetlinin güzel bir benzetişi var. Bayılırım ona. Diyor ki bir kronometre ile bütün insanlığın ölümü aynı saniyeye denk getirilsin. Hepsi aynı anda ölsün. Yine de herkes tek başına ölür. Ölüm böyle bir şey. Tek başına ölüyorsunuz. Sizi annenizden çok seven olur mu? Olmaz. Onun bile eli size yetişmiyor. Ve ölüm öyle bir şeydir ki sizi en çok seven kişi anneniz, o bile sizi kabre koyar, tıpış tıpış evine geri döner. Siz orada kalacaksınız. Ölüm böyle bir şey. Korkmamak mümkün mü? Bir aklınız olacak ve önünüzde böyle dehşetli bir hakikat olacak. Bunu ciddiye almamak, buna kafayı takmamak mümkün mü? Bu kadar dehşetli bir kapı var önümüzde. Muhakkak, kesinlikle herkes tek tek o kapıdan geçiyor. Ölüme bakış açım bu. Ha, şeye gelince biliyorum ki sağlam bir iman ile, inanış ile ve Allah Resulü'nün, büyüklerinin tavsiyeleri doğrultusunda hareket eden kişi ölümü çözer. O dehşetli kapıdan daha ölmeden geçebilir, anlayabilir. Anlarsa rahat eder. Biz geçmediğimiz için bilmediğimizden korkuyoruz. Bilmiyoruz. İnsanoğlu bilmediğinden korkar. Bir şeyi bildiniz mi esrarı bitti. Ne kadar korku biliyorsunuz çünkü. Bildiğiniz şeyin korkusu yoktur. Biz ölümden değil, ölümü bilmediğimiz için korkuyoruz. Şimdi ölüm eğer Allah Resulü başta olmak üzere, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam başta olmak üzere Allah'ın sevgili kullarının bulunduğu bir aleme gitmekse, ölüm buysa bırakın bir daha öleyim, bir daha öleyim. Daha ne isterim ben? Ve çok büyük bir İslam alimi Üstad Bediüzzaman Hazretleri diyor ki ey nefis, bütün sevdiklerinden 10 kişiden 7'si öbür tarafa gitmiş. Başta Resulullah olmak üzere bütün sevdiklerinden 10 kişiden 7'si öbür tarafta. Seni bu dünyaya bağlayan ne ki artık? Erkekçesine ölüme gül diyor. Ölüm öyle bir geçit ki geçtiğiniz zaman bunların yanına gidiyorsunuz. Bunlara kavuşuyorsunuz. Eğer böyleyse ölümden daha güzel ne var? Mevlana Celaleddin Rumi ölüm hakkında şunu söylüyor Mesnevisinde, şiirle anlatıyor bunu. Tabi Farsçadır. Ey oğul diyor, ben öldüğüm zaman eyvah ayrıldık diye üzülmeyin. Beni kabre koyduğunuz zaman, mezara indirdiğiniz zaman ağlamayın. Kovayı kuyuya sarkıtıyorsunuz ama çektiğiniz zaman bazen Yusuf'la beraber çıkıyor. Güneş her akşam batıyor. Her sabah daha parlak doğmuyor mu? Hiç batmak güneşten bir şey eksiltti mi şimdiye kadar? Güneş aşındı mı? Aynı şekilde kurumuş çöpleri ve değersiz tohumları bile kaybetmeyen kudret tekrar yeşertiyorsa insan gibi en muhteşem eserini unutur mu zannediyorsunuz orada? Orada mı bırakacak? Ölüm yolumuzun üzerinde bir durak. Ve her şey fani ya, ölüm de fani aslında. O da fani. O durak da geride kalacak, biz oradan da geçeceğiz, yolumuza devam edeceğiz. Öldüğümüz zaman kabre koydukları biz değiliz. Bizden kalandır. Bizden kalanları kabre koyuyorlar. Biz gittik. Ezelden yaratılışınız takdir edildi. Belli bir zaman dilimi içinde Allahu Teala kader, kader diyoruz ya işte. Hangi yüzyılda dünyaya geleceğinizi siz mi ayarladınız? Bir yerden ayarlanıyor.
Hangi yerde dünyaya geleceğinizi siz mi ayarladınız? Bir yerden ayarlanıyor. Erkek mi kız mı olacağınızı daha doğmayana kadar annem bile bilmiyordu erkek misin kız mısın? Bir yerlerden ayarlanıyor. Takdir emretti, Allah kün dedi, seni yaptı. Belli bir zaman dilimi içinde anne karnında sana bir beden elbisesi giydirdi. Vücudu verdi. Bu dünyada yaşattı. Bu dünyadan giderken de o elbiseyi kabre bırakıp yoluna devam ediyorsun. O beden elbisesi bu dünyaya mahsus bir şey. Mezara bırakıp yoluna devam ediyorsun. Ben bu kazağımı burada bırakıp gitsem, siz bu kazağı ne yaparsanız yapın, üstüne çıkın, tepinin, tekmeleyin. Bana ne olur? Ölüm bu işte. Bakış açısı budur. Ancak nefs var, insan var, zayıfız, beşeriz. Her zaman bu noktaya çık. Aklen bunu söylüyoruz. Bunu nefsimize bir yedirebilsek, kalp de bunu söylese ölümü çözdük demektir. Ölüm güzel şey, budur perde arkasından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? O dem ki perdeler kalkar, perdeler iner. Azrail'e hoş geldin diye bilmekte hüner. Son günüm olmasın dostum, çelengim, top arabam. Alıp götürsün beni tam dört inanmış adam. Demiş Necip Fazıl.